Aile birleşimi, evlilik, sambo üzeri gelenler için hükümet aile göçü üzerine bazı kuralları değiştirdi. Yabancılar yasasında yapılacak değişiklikler bir Aralık'ta itibaren yürürlüğe girecek. Şimdi yapılan ilk değişiklik yaş sınırı on sekizden yirmi bire yükseltildi. Göçmenlik bürosunu eşini ya da birlikte yaşadığı sambosunu yanına getirmek için başvuran kişiye oturum izni verebilmesi için halihazırda hem İsveç'te yaşayan hem de İsveç'e gelecek olan partneri en az yirmi bir yaşında olması gerekiyor. Eskiden bu on sekizdi. Diğer değişiklik ise ikincil korumadan yararlananlar için geçim şartından muaf tutulma imkanının kaldırılması. Artık bu şekilde ikincil korumadan oturum alanlar ailelerini İsveç'e getirmek istediklerinde geçim ve barınma konusundaki şartı yerine getirmeleri gerekiyor. İsveç'te iltica yaptığınızda ya mülteci ya da alternatif koruma statüsü altında oturuma sahip oluyorsunuz. E, bu şekilde mülteci olarak oturum alanlar için bu muaf süreci hala devam ederken alternatif koruma üzerinden e, oturum alanlar için bu muaf durumu kalkmış bulunuyor bir Aralık'tan itibaren. Peki mülteci ya da alternatif koruma statüsüyle oturum almak nedir? Bunların ikisinin farkını açıklamalar kısmına yazdım. E, takipte kalın.